İzmir Ege Üniversitesi'nde yeni bir tomografi yazılımı geliştirildi. Bu yazılımla koronavirüsün akciğerlere verdiği tahribat ölçülebiliyor. Böylece hastaya hızla tanı konabilecek. Hastalığın evresi ve yayılımı konusunda önemli veriler elde edilebilecek.
on bir kişilik bilim ekibi iki ay boyunca gece gündüz çalıştı. Koronavirüsün akciğerlere verdiği hasarı ölçen tomografi yazılımı geliştirdi. Yazılım hastalıkla ilgili önemli veriler sağlayacak.
Covid'in erken tanı ve teşhisini hızlandıracak ve geliştirilecek tedavi tekniklerine de katkı sağlayacak ileriki dönemlerde. Çünkü bu yazılımlar B T bilgisayar tomografi görüntülerini saniyeler içinde analiz etmeye ve raporlamaya yardımcı olacak yazılımlar olacak.
Ege Üniversitesi'nde hazırlanan proje TÜBİTAK'tan destek almaya hak kazandı. Ekibin başında Oxford Üniversitesi'nden istifa ederek Ege Üniversitesi'ne gelen Doktor Özkan Doğanay var.
Türkiye sürecin başından beri koronavirüsle mücadelede hem tedavi hem de bilimsel araştırma ayağında başarılı çalışmalara imza atıyor. Ege Üniversitesi'ndeki bilim ekibi de hastalığın tanısına yönelik geliştirdikleri yazılım üzerinde çalışmaya devam ediyor.
Çalışma olası ikinci dalga durumunda virüsün etkinliğinin belirlenmesinde fayda sağlayacak.
Daha tedavisi bulunamadığı için erken teşhisi önemli. Bu proje erken teşhisinde bize fayda, katkı sağlayacak bir yazılım sunacak.
Diğer akciğer hastalıklarında da kullanılabilecek yazılımın beş ay içinde tamamlanarak devreye alınması hedefleniyor.